Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Kadınlar toplumları inşa eder. Kadın insan hayatında her şeydir. Nefestir, rızıktır, rahmandır, rahimdir, berekettir, güzelliktir, sağlıktır, afiyettir, huzurdur ve Allah'ın insana en güzel ama en muhteşem yaratıcılığı ikram ettiği o güzel şaheser, yani annemiz bizi hayatta her zaman annenin ağız tadı verdiği sütüne yansır çünkü. Çok önemlidir. Her birey, her güzel insan yanındaki kadına çok ama çok dikkat etmeli. Değer vermeli. Sevgisini canlı tutmalı. Sevmek yetmez. Saygı duymalı. Önem vermeli. Değerli hissettirmeli. İşte o zaman o güzel kadın gün gelir varlığıyla sizi nefes aldığınız sürece yaşamın içinde, güneşin sofrasında, yaşam denen sahnede her zaman kadın erkeği onurlandırır, erkek de kadını varlığıyla biz olur, aile olur. İşte o anda kadın toplumları, ülkeleri, milletleri inşa eder. En güzel, en muhteşem öğretmen kadındır çünkü. Kadın insan hayatında her şeydir. Lütfen yanınızdaki o güzel kadına başta annenizle tanışıyorsunuz, anneannenizle, teyzenizle, yanınızdaki ablanızla, kız kardeşinizle, yani 7'den 77'ye hayatın içinde her güzel yerde, her şeyde, her hayatın içindeki en güzel renk olan kadına değer verin. Sevginizi canlı tutun, canlı sevginizle onu ne yapsam da mutlu etmeyi güçlü tutun. Dilinizi çiçek yapın. İşte o anda hayatın tadına doyamazsınız. Kadın hayatta her şeydir. Lütfen erkek kadına değer verecek, kadın da erkeğe değerli hissettirecek. Değerli olması için çocukluğundan beri annemiz bizi varlığıyla onurlandırıyor. Annenin verdiği sütteki lezzet annenin ağız tadıdır çünkü. O da babamızla olan muhabbetinden, hayatı paylaşmasından, hayatın içindeki iletişim kültürlerinden geçer. Lütfen erkek ve kadın olan her güzel birey, lütfen dikkat edin.
Kadına hayatın içinde her an canlı sevginizi güçlü tutun. Hayatın içinde iki tane güzel taşıyıcı kolon vardır. Birisi erkek, birisi kadındır. Sevgideki canlı emekleri, değer vermeleri birbirlerine ve saygı duymaları, önemli ve değerli hissettirdikleri her an çatı biz aile oluşur. Toplumları, milletleri, aileler, biz kadın toplumları inşa eder çünkü. Kadın en güzel öğretmendir. Kadın hayatın içindeki bir insanı insan yapan en güzel, muhteşem bir varlıktır. İyi ki varsınız. Sizinle hayat çok güzel. Sizsiz bir hayat düşünemiyorum. Hayatın içinde çok güzel bir renksiniz. İyi ki varsınız ve sizi çok seviyorum. Sevgiye değer insanlarsınız. Şunu unutmayın, erkek için kadın değerlidir, kadın için de erkek. İletişim kültürdür, muhabbettir, paylaşımdır. Lütfen bir kadına yaklaşırken ne yapsam da mutlu ederimi güçlü tutun. O kadın gün gelir çünkü sizin biziniz olur. Aileye dönüşürsünüz. Her kadına güzel bakın, temiz bakın. O bir pozitif düşünce gücüdür. Aklın ve düşüncenin, akıl düşünmek içindir bu arada. Biz insanı düşünebilen bir varlık olarak biz yarattık diyor Ya Rabbel Alemin. Lütfen aklınızı ve düşüncenizi güzel, temiz ve güçlü, sevgiyle güçlendirin. Sevgi her şeydir. İnsan hayatında sevgi mücevherdir. Sevgi her güzel kapıyı açan altın anahtardır. Sevgi insanı biz yapan olmazsa olmazdır. Sevgi nefestir. Sevgi her şeydir. Kadının kalbine dokunamazsın derken ancak canlı sevgindeki o güzel anahtarınla bir kadının kalbine kadın izin verirse, seni dünyasına kabul ederse ancak dokunabilirsin. Unutmayın, bizi biz yapan başta bir erkek çocuğu veya kız çocuğu. Doğumhanede şöyle bir kelime vardır, bir evladınız oldu. Hayatı, hayatın içinde, hayatı yaşama dönüştüren en güzel şey canlı sevgidir. Sevmek, sevebilmek boşu boşuna denmemiştir. Biz insanın kalbine sığdık. Lütfen endişe ve kaygıdan kendinizi arındırın. Hayata güzel ve temiz bakın.
Güzel düşünün, temiz düşünün. Akıllınızı ve düşüncenizi, sevginizi güçlü tutun. İşte o sevgi kadına, sevgi değerdir çünkü kadına. Kadın değerlidir. Günümüzde, hayatımızda her güzel şey kadının elinden geçer. Kadın gün gelir muhasebecimiz olur. Muhasebecimiz gibi paramıza değer verir. Gün gelir çocukken ayakkabımızı bağlar. Gün gelir yakamızı toplar. Gün gelir açken midemizi doyurur, gönlümüzü doyurur. Gün gelir varlığıyla onurlandırır. İnsana güven duygusunu veren en güzel şey güven duygusu, inanmaktır, inançtır. O da Meryem'den beri sevgiden geçiyor. Kadının merhameti, kadının güzelliği, kadının evladına gösterdiği sevgi dünyada hiçbir şeye değişmezsin. Hele annense, anneannense, teyzense, seni besleyen, büyüten o güzel şaheser kadınsa ona hemen git sevgini canlı tut, minnettarlığını ifade et. Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Hayat sizinle çok güzel. Hayata ve o ana değer katan kadındır. Lütfen kadına değer verin. Sevginizi canlı tutun. Önemli ve sevginizde saygı duyun ona. O kadın sizin her şeyinizdir. Sevginin saygıya dönüştüğü, nefes aldığımız her an, her güzel insanın mutlulukla taçlandırıldığı çok ama çok güzel, muhteşem bir dünya diliyorum. Sevgiyle kalın.